Blue bloopies, blue blue bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, blue bloopies.
Mimi nerede?
Mutlu yıllar!
Mutlu yıllar kardeşim. Parti yapalım mı? Evet.
Evet. Doğum günü partimize davetlisiniz.
Bloopies zamanı.
Bloopies zamanı.
Gidelim.
Oraya son varan çürük yumurtadır.
Bu haksızlık. Beni bekleyin.
Mutlu yıllar. Her şey çoktan hazır. Muhteşem partiye hoş geldiniz. Evet, pasta istiyoruz.
Evet. Durun biraz. Hayır, buraya gelin. Bugün benim de doğum günüm. Benim partim çok daha eğlenceli. Benim partim çok daha eğlenceli. Ayrıca sünger tramplinin üstünde zıplayabiliriz.
İyi ama sende ne yiyecek bir şey, ne konfeti, ne de başka bir şey var. Bu bir doğum günü partisi değil. Ve ben her şeyi çoktan ayarladım bile.
Geçen yıl senin istediğin oldu.
Ha?
Bu yıl da benim istediğim olacak.
Göreceğiz bakalım. Hı.
Bu koku da nedir? Çok güzel.
Nereye gidiyorsunuz? Partim ne olacak?
Yemek istiyorum.
Benim partime gelin. Bende oyuncak ördek var. <laughs> Benim pinyatam daha güzel. Bakın, bende fokurdayan baloncuklar var.
Fokurdayan baloncuklar. <laughs> Hadi gelip kaydırağımı deneyin.
Benim dönme dolabım daha güzel.
Ah, daha fazla yapamayacağım. Yeter artık. Neden eskisi gibi birlikte kutlamıyorsunuz? Ben gidiyorum. Evet, ben de.
Evet, ben de.
Yeter artık. Yeter artık, evet.
Yeter artık. Şimdi mutlu musun?
Sadece benim icat ettiğim atlı karınca çok daha güzel olduğu için kızgınsın, sıkıcısın ve bildiğin tek şey pasta yapmak.
Pastalarım çok lezzetli. Ayrıca sen buna atlı karınca mı diyorsun? Benim partime gelmen o kadar mı zordu? Sürekli her şeyi bozmak.
Ne yaptın sen? Kola ittin.
Durdur şunu.
Durduramıyorum. Aa! Aa! Şu olanlara bak. Hepsi senin suçun.
Neredeyiz?
Ha? Dikkat et Sweetie. Aa! Yüz, çok daha hızlıyız. Şuradakine dikkat et. Elini ver.
Ucuz atlattık.
Ha?
Vay, harika. Nedir bu?
Ben gidip bakacağım.
Dur, beni bekle. Orada ne var bilmiyoruz.
Oo, bu nedir?
Ha? Gidelim. Aa, Mimi! Ha?
Şuna bak, tıpaya benziyor.
Sakın dokunma.
Madem öyle diyorsun. Aa, Sweetie!
Mimi! Olamaz. Yardım getirmeliyim.
Bakın, bayılacaksınız. Durun kızlar.
Neredeydiniz? Tartışmanıza çözüm bulduk.
Mimi! Büyük bir delik vardı. Bana yardım etmelisiniz. Onu yuttu.
Tamam, merak etme. Nerede bu delik? Sana yardım edeceğiz.
Evet, Mimi'ye yardım etmeliyiz.
Gidelim.
Ama ya tehlikeliyse? Hey, beni bekleyin.
İşte burası. Onu bulmalıyız. O benim kardeşim.
Biz Bloopies'iz değil mi? Ve bir Bloopie arkadaşını asla bırakmaz.
Çok sıkı tutunun.
Vay!
Neredeyiz böyle?
Hey Bloopies! Bakın.
Vay!
Deniz kızı olduk.
Harika.
Harika.
Bakın, küvet oyuncaklarımız. <laughs> Kapis, sensin.
Lily! Oti!
Ve Festi. Nali.
Mimi nerede?
Sweetie!
Mimi!
Bunu gördün mü? Bu hayatımızın en güzel doğum günü.
Evet, deniz kızı olduk.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
Bloop bloopies, bloop bloop bloopies, bloopies. Sevimli tatlı dostlar, bloopies. Su altı maceraları gel bizimle. Şeliz ve özel, incili gizemli yanardağı keşfet. Bloopies, bloop bloopies.
Önceki bölümde
Doğum günü partimize davetlisiniz. Bloopies zamanı.
Şuna bak. Aa! Deniz kızı olduk.
yeni dostlar.
Buna bayıldım.
Ben bir uçağım.
<laughs> Su altında nefes alabiliyoruz. Bu çok güzel.
Ha? <gasps> Oradaki ne? Kızlar, hadi gelin. Orada bir şey var.
Vay canına. Harika.
Çok iyi.
Daha önce hiç böyle bir şey görmemiştim. Daha yakından bakacağım.
Ah, gidemezsin. Tehlikeli olabilir. Şşş, yalnız değiliz.
Hey, merhaba. Evet, sana söylüyorum. Oo, nereye gidiyor?
Ha, Luna, onu korkuttun.
Ziyaretçiler, ziyaretçiler, ziyaretçilerimiz var.
Ziyaretçiler.
Ziyaretçiler mi?
Ziyaretçiler. Ziyaretçiler. Ziyaretçiler.
Ne güzel. Yanlarına gidiyorum. Gördünüz mü? Hiçbir şey olmadı. Gelin hadi.
<gasps> Merhaba, biz Bloopies'iz.
Vay canına, ne kadar büyüksünüz. Neresi burası?
Siz kimsiniz?
Ben Lizzie'yim.
Bridgie, Sally,
Dolly,
Nika, Merhaba, ben Sierra.
Daphne.
Durun kızlar. Fifi'yi bulamıyorum.
Fifi de kim?
O bir deniz kızı. Çok küçük.
Aa, şu tarafa gitti. Olamaz. Sarpaz'ın bölgesine girmiş.
Kimin bölgesine?
Size yardım edeceğiz. Burada bekleyin. Tehlikeli olabilir. Gidelim.
Fifi?
Fifi.
Ah, Fifi. Sakın korkma. Sana yardıma geldik.
Burası benim bölgem. Nasıl girersiniz Şeliz? Bunu ödeyeceksiniz.
Neden bu kadar uzun sürdü ki? Bir sorun var. Gidip bakacağım.
Ama burada bekleyin demişlerdi.
İstiyorsan sen bekle. Fifi tehlikede. Peşinden gitmeme izin vermeliydin.
Benim hatam değil. Bizi buraya getiren Mimi'ydi.
Hey! Beni kurtarmanızı söyleyen ben değildim. Sweetie'ydi.
Senin için endişelenmemin karşılığı bu mu yani?
Bu senin hatan.
Hayır değil.
Hayır,
senin hatan. Senin hatandı.
Yeter.
Tamam mı?
Bakın.
Buradayız.
Fifi, Lizzie.
Hayır, dikkat edin. Bu bir tuzak.
Oo, amma da büyük deniz kızları. İncileriniz ve üzerinizdeki değerli eşyaları verin. Çabuk olun.
Üzerimizde bir şey yok. Buraya en iyi arkadaşlarımızı almaya geldik.
Hiç kimse bir yere gitmiyor.
Dikkat edin.
Oh! Oh, neler oluyor? Aklından bile geçirme.
Oh!
Bu konu da kapanmadı. Geri döneceğim. Oh! Çıkış neredeydi? Oh! Oh!
İnanılmazdın. Peki bunu nasıl yaptın?
Güçlerimiz var gibiydi.
Yanardağ yüzünden olmalı. Bizi koruyor. Gizemli bir yer ve bir sürü şey yapabiliyor. Teşekkürler Yanardağ.
Teşekkürler Lisi. Mimi, Max. Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Ah, gitmem gerek. Hoşça kalın. Geri döneceğiz. Nereye gidiyorsunuz? Daha yeni geldiniz. Önce partiyi bitirelim.
Evet, dönmemiz gerek. Başka bir gün görüşürüz. Bir şeye ihtiyacınız olursa Blippi Talkie'den bizi arayın.
Güle güle.
Aa, Blippi Torki'den. Bence bu harika bir deniz dostluğunun başlangıcı olacak.